İyi günler arkadaşlar. Yatırım Sesi videolarımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz piyasaları genel bir değerlendirmesini yapmak. Çünkü piyasalarda şu anda bir panik havası söz konusu. O yüzden de sistematiğimizi bozarak normal gününden önce yayınlıyoruz. Bu değerlendirmeyi yapıyoruz. Genel piyasa değerlendirmesini. iki üç seanstır oldukça ciddi düşüşler söz konusu. Peki bu düşüşler panik yapmamıza sebep verecek oranda mı ee, ya da olayı öyle mi değerlendirmemiz lazım? Birçok yerde değişik yorumlar okuyorsunuz ve piyasaların çöktüğü konusunda sürekli bir telkin var. Ben söylemiştim olayı söz konusu. Peki biz de bir bakalım. Ee, biz değerlendirmelerimizi bildiğiniz gibi kendi sistemimiz üzerinden yapıyoruz. R S I sistemi. Yani alım yaptığımız noktalar belli, kar realizasyonu yaptığımız noktalar belli ve günlük alım satım mantığına göre bir stratejimiz söz konusu değil arkadaşlar. Biz uzun dönem elimizde tutabileceğimiz ve bunları yatırımlarımızı koruyabilmesi, asıl hedefimize ulaştığımız noktaya kadar değerlendireceğimiz bir plan üzerinden hareket ediyoruz ve bunun dışında da herhangi bu stratejinin dışında da herhangi bir yorum e, yapmıyoruz, değerlendirmiyoruz. Teknik analize de girmiyoruz. Teknik analiz enstrümanlarından bir tek R S I'yi kullanıyoruz ve R S I'deki noktalara göre e, takviye yapacağımız, alım yapacağımız noktaları ve kar realizasyonu yapacağımız noktaları tespit etmeye çalışıyoruz. Peki buna göre e, bir değerlendirme yapalım. Piyasalar ne durumdaymış? Gene sistematiği bozarak önce büyük çoğunluğun e, içinde bulunduğu İstanbul borsasından başlayalım. E, buradaki grafikte de gördüğünüz gibi son derece ciddi bir düşüşle söz konusu ki e, biz bunu T L bazlı grafikte baktığınız zaman da gaplı bir açılışla aşağıya doğru inmiş durumda. Panik yapmamızı gerektirecek bir durum var mı? Gene dolar bazlı grafiğimize dönüp e, olayları bir inceleyelim kendi sistemimiz üzerinden. Bakın bizim alım satım yaptığımız noktalar R S I'nin en düşük olduğu noktalar, yani kırkın altına inmeye başladıktan sonra biz kademeli olmak şartıyla ve R S I başını döndürdükten sonra e, sadece alım yapıyoruz veya ilaveler yapıyoruz. Tarihi olarak bize buralardan diyelim ki alım fırsatı vermiş. Ne zamanlarmış? O zamanlar beş Mayıs iki bin yirmi üç yılında bu işe başladığımızı düşünelim. R S I'nin en düşük olduğu noktalar tıpkı bugünkü değerlere kadar inmiş durumda. Yani otuzun da çok altına indiği bir durum. Biz buralardan iki yüz yirmi üç dolarlardan yatırım yapmaya başladık arkadaşlar. İlk portföyümüzü oluştururken iki yüz yirmi üç dolarlardan İstanbul borsasına giriş yaptığınızı düşünebilirsiniz. Bundan sonra şu noktalara gelmiş yirmi iki Haziran tarihlerinde fiyatlar aldığımız noktalar civarında dolaşıyor. Yani şu süre boyunca bir para kazanmış değiliz ama burada ciddi bir pozitif uyumsuzluk söz konusu olduğu için de ondan sonra güzel bir yükselişle karşı karşıyayız ve kar al bölgesine geldiğimiz noktalarda burada iki defa var. Bunlar da üç yüz on beş dolarlar civarına kadar gelmiş. Tekrar düşmeye başlamış. Bakın e, alım yaptığımız noktalar iki yüz kırk altı dolarlar civarı. Bir de şurada yapmışız iki yüz altmış iki dolarlar. Bugün borsamızın değeri iki yüz doksan yedi dolarlar arkadaşlar. Hala bu seviyeleri görebilmiş değiliz. Eğer biz alımlarımızı ve kar realizasyonunu bu noktalardan sistemimize uygun olarak yapıyorsak maliyetlerimiz şu anda iki yüz elli doların üzerinde olmaması lazım. Tekrar yükselmiş ve buralarda yapmış olduğumuz kar realizasyonuna girmişiz ve ondan sonra tekrar düşmesini beklemişiz ve bu noktalardan yani iki yüz altmış dokuz dolarlardan tekrar bir ilave yapmışız. Tekrar hatırlatıyorum, bugün şu andaki fiyat iki yüz doksan yedi dolarlar bu korkunç düşüşe rağmen. Peki buradan aldığımız iki yüz yetmiş üç dolarlardan aldığımız yatırımımız ne olmuş? Buralarda tekrar bir kar realizasyonuna girmiş üç yüz otuz dokuz dolarlar civarı. Sürekli bu döngü halinde devam etmiş. Bu sattığımız noktalardan biz tekrar alıma geldiği durumlarda eğer ilavelerimizi gerçekleştirebildiysek adet de arttırmış oluyoruz ve adet de arttırırken üstelik ortalamamız düşüyor. Hala aldığımız noktalarda bakın bir de şurada bir alım noktası vermiş, üç yüz yedi dolarlar civarında bir ilave daha yapmışız. Şu anda iki yüz doksan yedi yani on dolar yukarısından yapmış olduğumuz kar kadar ilavemiz söz konusu. Bir de burada otuz bir Temmuz'da bir tam sınırdan dönmüş ama takviye yapılabilir, e, seviyeler diyebiliriz. üç yüz on dokuz dolarlardan yapmışız. Yani ortalamamıza baktığımız zaman ki bu hesabı çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Eğer stratejiye sadık kaldıysanız bugünkü rakamlar sizin için son derece güzel seviyeler.
Burada R S I şayet kafasını çevirdiği takdirde e, alım işlemi gerçekleştirilirse bunlar bir daha kolay kolay göremeyeceğimiz rakamlar. Keza gördük diyelim, bunun da altına indi. Seviyeler iki yüz doksan üç dolarlar olacak. Hala bizim geçmişte aldığımız noktalara ulaşabilmiş değil ki bizim için güzel bir e, alım fırsatının devam ettiğini e, ve güzel kazançlara işaret ettiğini gösteren noktalar olacaktır. Eğer düşerse ki biraz daha salması aslına bakarsanız yatırımcı olan, gerçek yatırımcı olan arkadaşlarımız için çok güzel fırsatlar doğurmuş olacak. Zaten asıl amacımız bizim fiyatların uygun olduğu dönemlerde toplayabilmemiz. Biz tüccar olarak düşünmemiz lazım bu olayları. Fiyatlar uygunken malları alıp tezgahımıza koymamız lazım ve kıymetlendiği zaman, gerçek ederini bulduğu zaman da bunları değerlendiriyor olabilmemiz lazım. Bunun için de bir takım sebepler lazım. Ya bilançolar, şirket bilançoları kötü gelecek ki fiyatlar düşsün veya işte bu tür krizler çıkacak ki bunlar tarihi fırsatlardır. Her kriz dönemi tarihi bir fırsattır. Bunu da geçmişe bakarak değerlendirebilirsiniz ki bu bizim ilk yaşadığımız olay değil. Pandemide de yaşadık benzer çöküşleri, benzer düşüşleri. Çöküş demek içim el vermiyor. Çünkü işin mantığına aykırı. Pandemide çok güzel alım fırsatları verdi. Keza üzücü bir olay yaşadık, deprem olayı. Orada çok güzel fırsatlar verdi. Bunu fırsata çeviren arkadaşlarımız ki baktığınız zaman hepsinde R S I çok güzel noktalarda, oralardan takviye yapabilenler, oradan alım yapabilen arkadaşlarımız için şu anda az önce göstermiş olduğum rakamların da altında portföylerini ciddi şekilde zenginleştirmiş oldular. Eğer bir sebep olmazsa fiyatlar zaten düşmeyecektir arkadaşlar. En fazla yatay seyirde gidecektir. Bu düşmesi için bir takım sebeplerin gerçekleşmesi lazım. Şunu da unutmayın. Her satıcının karşısında bir alıcı var. Bu tepe noktalarda da bir insan satıyor, başka bir arkadaşımız satın alıyor bunu. Buralardan maliyetleniyor. Sizler eğer sisteme doğru şekilde kanalize olduysanız ve onu disiplinli bir şekilde uyguluyorsanız bütün alım maliyetleriniz sizin en düşük seviyeler. O zaman panik yapacak herhangi bir şey olmadığını bu analizleri yaptığınız zaman sizler de göreceksiniz. Gerçekten karşınızdaki olayın bir fırsat olarak değerlendirmeniz gerektiğini çok daha net anlayacaksınız. Birçok yorum yapan arkadaşımız bunu bir çökme olarak değerlendiriyor. Piyasalar çöktü diye nitelendiriyor. Bu tabiri kullanabilmemiz için çok çok büyük felaketlerin olabilmesi lazım ve e, gerçekten piyasanın toparlanma şansının artık kalmaması lazım. Bakın, hem jeopolitik risklerin üst seviyede olduğunu düşündüğümüz dönem, nedir bu? İran'daki olaylar, yaşanılan olaylar, Hürmüz Boğazı'nda yaşanılan olaylar, keza bunların hiçbir tanesi ciddi alım fırsatları da doğurmadı. Altın hala düşmeye devam ediyor. Petrol hala düşmeye devam ediyor. Belki de çok ender göreceğiniz bir şekilde piyasada ne varsa aşağı doğru yönleniyor. Bu yatırım yapılabilecek çok güzel bir fırsat. Demek ki jeopolitik risklerin de yatırım araçlarında çok ciddi bir etkisi olmadığını, çağımızda olmadığını ya da çok samimi, yatırımcıya çok samimi gelmediğini görüyorsunuz. Bütün bunların birer danışıklı dövüş olduğunu da görüyorsunuz. Sistem o kadar güzel çalışıyor ki bakın burada da görüyorsunuz ikili tepeyi yaşadıktan sonra nasıl düşmeye başlamış. Keza R S I uyumsuzluğunda görüyorsunuz. Bunlar bizim günlerdir anlatmaya çalıştığımız, ders niteliğinde sizlere göstermeye çalıştığımız olaylar ve sebebini de kendi kendine yarattı ve bir kriz ortamı olarak değerlendirildi. Ama bunlar bizim gibi yatırımcılar için, günlük alsatçılar için konuşmuyorum tabii. E, günlük alsatçılar farklı kriterleri değerlendiriyorlar. Onlar için üzücü olmuş olabilir ama gerçek yatırımcı için her zaman karşısına çıkmayacak, çok ender olarak karşılaşabileceğiniz, bakın geçmiş grafiklere bakın, otuzun altına indiği noktaları değerlendirin. Burada var böyle bir kriz. Tarih olarak baktığınız zaman dokuz Mayıs iki bin yirmi üç. Buralarda o noktaları bulmuşuz. Ve o tarihten itibaren de bir daha bu derece güzel bir alım fırsatı verdiği noktayla karşılaşmamışız. Birçok arkadaşımız buraları yaşarken söyledikleri şey bir türlü alım fırsatı vermiyor. Ne yapacağız, nereye para yatıracağız diye. Çünkü birçok enstrüman aynı anda yükselmeye devam ediyordu. Alın size çok güzel yatırım fırsatları. Bu fırsatları değerlendirirsiniz. Panik yerine bunu fırsat olarak görür. Kulağınızı yorumlara kapatırsanız Sadece yatırımcının tansiyonunu dikkate alırsanız e, buradan kazançlı çıkmamak neredeyse mümkün değil ki bu da süre olarak lütfen bu aradaki mesafeleri dikkate alarak, geçmişteki hareketleri dikkate alarak bunun da ne kadar süreceğini hesaplamanız da çok zor olmasa gerek arkadaşlar. Bizim borsamızda durum bu. Bence ki ben R S I'nin kafasını çevirmesini bekliyorum. Şurada bir parti girmiştim, kademeli olarak girmiştim. E, oldukça da iyi noktalardı ki burada kafasını çevirdikten sonra alım talimatlarımı vermiştim. Keza şimdi de R S I'nin dönüş noktasını çevirmesini bekliyorum ki bunları bir yatırım tavsiyesi olarak almayın. Bütün bunlar aslında bir eğitimin bir parçası. R S I döndükten sonra ikinci kademe alımları da yapabileceğiniz noktaya geliyor ki en az üç kademe olarak düşünmeniz lazım bütün bu e, alım satım olaylarına. Hemen arkasından Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'de durum neymiş? Çünkü bir ciddi panik de o piyasalarda yaşanıyor. Bitcoin'de şu anda elli bin sekiz yüzler civarına kadar inmiş durumda. Şu anda güzel bir destek noktasında. Buradan dönme ihtimali olasılığı yüksek ama dönmediğini düşünelim. Yine güzel fırsatlar verecektir. Bu R S I'nin her alım noktasında kademeli olarak alım yapıyorsanız şayet e, güzel bir portföy oluşturmanız da mümkün arkadaşlar. Bakın daha önce alım fırsatı verdiği noktalar yirmi dört bin dokuz yüzler civarıydı. Bugün neredeyse iki katına yakın e, bir rakamdayız ve ciddi bir panik havası yaşıyoruz. Bunun dışında şurada iki defa daha vermiş. Bu noktaya da baktığınız zaman otuz dokuz bin beş yüzler, tekrar ediyorum bugünkü değeri elli bin yedi yüz. Bir alım fırsatı da otuz Nisan iki bin yirmi dörtte vermiş. Bu noktalarda elli yedi bin altmış üç, yani yedi bin dolar yukarısında. Bu üç tane alım noktasının ortalamasını aldığınız zaman hala bugünkü rakamların çok altında bir girişinizin olması lazım ki yatırımcı dediğiniz insanın yapması gereken şekilde zaten bu. Eğer siz bu noktalardan zaten alım yaptıysanız sizler için söyleyebilecek çok fazla bir şeyimiz yok maalesef. Çünkü alınmaması gereken noktalarınızı da tespit etmeniz gerekiyor ki bir yatırımcı için en önemli kriterlerden bir tanesi. R S I ellinin üzeri kararsız bölge dediğimiz, hatta yetmişin üzeri artık tehlike sinyallerinin çaldığı bölgeler. E, bu konuda da çok itiraz eden arkadaş vardı. Trendleri kaçırıyoruz.
Kaçırma ihtimalimiz var diye ama sistemin bütününü bilmeyen arkadaşlarımız için maalesef öyle değerlendirmek mümkün. Çünkü biz sadece kar realizasyonu yapıyoruz. Trendi kaçırmıyoruz. Ana sermayemiz hala içeride duruyor. Ee, benim gördüğüm kadarıyla Bitcoin'de de bir çöküş söz konusu değil. Bunu böyle değerlendirmek çok yanlış olur. Sadece uzunca bir süredir beklediğimiz çok güzel alım noktalarına gelmiş durumda ki ger keşke kırk altı bin altı yüzlere kadar bir iniş sağlayabilse. Hatta daha altında otuz dokuz bin dokuz yüz kırk binler var. E, buralar gerçekten hem kuvvetli destek noktaları hem de oldukça iyi noktalar. Evet, bu e, düşüşün biteceği noktalara size sinyal verecek noktalardan bir tanesi de hacim. Hacim de gittikçe azalıyor gördüğünüz gibi. Bu artık dönüşün de çok uzak olmadığını, ama buna hemen yarın demek mümkün değil tabii. Çünkü fiyatların hangi yöne hareket edeceğini, haber akışlarının nasıl olacağını kestirebilmek mümkün değil. Sizin asıl aklınızdan çıkarmamanız gereken konu sadece piyasaya göre fiyatların ucuzladığını gördüğünüz noktalarda sisteme sadık kalarak takviyeler yapabilmeniz deyip Avrupa piyasasına da şöyle bir bakalım. Yabancı piyasalarda durum ne? Yabancı piyasalarda en ciddi düşüşlerden birini yaşadı ve iki seanstır gaplı düşüşler yaşıyor. Bunları da kapatması lazım. Ama buraya kadar inmesi bu fiyatların sağlığı açısından çok iyi oldu. Bakın yirmi iki Şubat tarihinde buralarda bir gaplı yükseliş yapmıştı. Burası açık kalmıştı. Bildiğiniz gibi gaplar eninde sonunda e, kapanan noktalar e, ve burayı kapatmaya geldi. Bugünkü kapanış bu şekilde e, cereyan ederse kuvvetli bir mumla kapanmış olacak ki e, buradaki fiyatların teyidi anlamına gelen bir konudur ve şu anda çok ciddi bir destek noktasına kadar yaklaşmış durumda. On yedi bin otuzlar e, kuvvetli bir destek noktası. Buradan dönme ihtimali yüksek ama eğer yatırım gözüyle bakıyorsanız keşke biraz daha aşağılara, yani on altı bin beş yüzlere kadar inebilse diye bu olayı değerlendirmeniz lazım. Burada da yatırım yapılabilir seviye R S I kafasını çevirdikten sonra ilk kademeli alışınızı yapabilirsiniz diye de bir not düşmek istiyorum. Şu anda bu kafa dönmeden burada alım sinyali gelmiş demek değildir deyip S and P beş yüze bakıyoruz. Ee, çok daha güçlü bir piyasa, kuvvetli bir piyasa. Orada da güzel düşüşler söz konusu. Hatta birkaç tane gapı da var. beş bin elliler civarına kadar E, düşse burada da tarihi bir alım fırsatı yaşanacak ki grafik bize hala önünün açık olduğunu, bu düşüşlerin e, devam edebileceğini gösteriyor. R S I otuzlara kadar ki bakın ilk fırsatı burada vermiş de e, çöktü, battık, bittik diyoruz. Piyasalar allak bullak oldu diyoruz ama biz zaten ilk alım noktamız, ilk almamız gereken nokta daha doğrusu burası olması lazım. Biz başka bir sistem üzerinde konuşmuyoruz. Kendi sistemimize göre yorum yapıyoruz. Zaten aldığımız noktalar dört bin dokuz yüz yetmiş dolarlar civarıydı. O yüzden tekrar aşağıya doğru inmesi bize böyle güzel bir fırsat yaratacaktır ki bu ilk otuz noktasına indikten sonraki kazancını bir kontrol ederseniz e, bu sistemin yüzde on beş on dört e, civarı bir artış sağlamış ki dolar bazında oldukça da güzel bir artış. Aynı düşüş buralarda da yaşanırsa ki o kadar derin olacağını da düşünmüyoruz. Buralardan güzel e, dönüşler olabilir arkadaşlar. Nasdaq'a bakalım. Nasdaq S and P'ye göre daha hareketli. O da peş peşe gaplı kayıplar yaşıyor. Şu anda kapanması gereken bir, iki, üç tane gapı var. Bu geri dönüşte bunları da kapatacaktır ki sadece gapları kapatması bile yaklaşık dört tane kademe yukarı çıkması anlamını taşıyor. Şu anda bir alt kademeye inmiş vaziyette, bu kanalın içinde de hareket edebilir. E, ya da bugünkü açılışta seyredeceğiz durumunu ama onun da önünde düşmesi için hala güzel fırsatlar var arkadaşlar. Bunları değerlendirmekte fayda var. Bunları siz çöküş olarak değil, önünüze çıkabilecek ender fırsatlardan biri olarak değerlendirin lütfen. Kendi sisteminiz varsa, sisteminize göre hareket ediyorsanız burada panikleyecek bir şey yok. Bütün bu değerlendirmeleri yaptıktan sonra ben bu seriye başlarken bahsetmiş olduğum öğretilere bir göz atacağız ve petrole geçelim. Petroldeki duruma bakalım. Petrolde R S I de güzel noktalarda ki burada şu anda bir pozitif uyumsuzluk da söz konusu. Yatırım yapılabilir seviyelerde bütün gerginliğe rağmen, Irak'taki, İran'daki gerginliğe rağmen şu anda petrol fiyatları da düşüşünü devam ettiriyor. Demek ki yatırımcı oradaki gelişen olayları çok fazla ciddiye almadı. Keza bunu altını değerlendirirken de göreceğiz. Gümüşte çok güzel bir düşüş var. Ee, hani kriz ortamı emtialara yarardı diye söyleyebilirsiniz. Arkadaşlar artık yatırımcı gerçekleri görüp değerlendirebiliyor. Olayların ne kadar samimi bir söylem olup olmadığına da bakıyor. Şu andaki jeopolitik riskleri çok ciddiye almış durumda değil. Ee, orada da Geçmiş dönemlere bakıp bir kıyaslarsanız ona bakalım hemen. Bakın daha önce bu noktalardan bize alım fırsatı vermişti. yirmi iki dolarlar civarındaydı gümüş ve ondan sonra kar al bölgesine geldi. Kar realizasyonumuzu bile yaptık ve ta ki geçen haftaya kadar bir alım fırsatı vermemişti. Şu noktalardan bir takviye yapmıştık. İlk kadememizi şimdi dua ediyoruz biraz daha aşağılara inmesini. Bu bizim için gerçekten güzel bir yatırım fırsatı olacaktır diye değerlendiriyorum. Bakın bir önceki yükselişin getirisi buralardan alım fırsatı verdi ve ilk kar realizasyonunu yüzde otuzlarda yaptı neredeyse. yüzde otuzlardan sonra bir kademe daha yükseldi. Ona da şöylece bir bakarsak görebileceğim noktaya getirmeye çalışıyorum. yüzde kırklar civarı şu noktalar ikinci alışlar. E, gördüğünüz gibi R S I'da bu noktaları gördükten sonra size kısa zamanda güzel rakamlar kazandırabilecek boyutlara gelebiliyor deyip son kez altına da şöyle bir bakalım. Altın uzunca bir süredir yatay bir seyirde arkadaşlar. Ne yükseliyor, bir üst kademeye geçmiş durumda ama ne de düşüyor. Şu anda iki bin üç yüz yetmiş dörtler civarında, bütün savaş olasılıkları bile dikkate alındığı dönemde nasıl düştüğünü görüyorsunuz. Hani savaşı seven bir e, enstrümandı. Böyle söylemler vardı. Bunu çok fazla dikkate almamanız gerektiğini her seferinde tekrarlıyorum. Yatırımcının gerçek yorumu R S I'da gizli arkadaşlar. Buna göre değerlendirebilirsiniz. Gerçek anlamda bir savaş riski doğmuş olsaydı R S I'ın bu noktalara kadar inmemesi, fiyatların böyle düşüş göstermemesi gerekiyordu. Evet, dolar iki bin üç yüz altmış dörtlere kadar bir geri çekilme yaşayabilir. O noktayı da kırarsa bir alt kanala girecektir ama keşke gelebilse de R S I'da da alım noktasına gelmiş olsa, bize yatırım fırsatı verebilmiş olsa. Dediğim gibi her zaman bu fırsatları yakalayamıyoruz deyip bu seriye başladığım yaklaşık altı yedi ay önceki öğretilerimize şöyle bir göz atalım arkadaşlar. Bizim bir anayasamız vardı. Bu sistemi kurmaya başladığımız zaman e, yatırımcı olarak bir anayasamız olması lazımdı ki herkesin tekrar ettiği ve söylediği, bütün e, yatırıma başlayanlar için söylenen, ihtiyacın olan para ile yatırım yapmayacaksın. Bu çok önemli bir konu.
Eğer böyle bir parayla yatırım yapmadıysan zaten şu anda bu olayları panikle karşılamaman gerekiyor. Bunları bir fırsat olarak değerlendirmen gerekiyor. Ne diyoruz biz? Uzun vadeli yatırım yoktur. Çünkü yatırımın ne zaman doygunlaşacağı, ne zaman kazanç sağlayacağı belli olmaz. Bir sene sonra da gerekli doygunluğa ulaşmış olabilir. Orada realize yapabiliriz. Önemli olan uzun vadeli sıkıntılı dönemlere dayanabilecek yatırımcı olabilmek. Bunun da en büyük kuralı ihtiyacın olmayan parayla yatırım yapman. İkinci ana maddelerimizden bir tanesi korkmayacaksın. Bu piyasalarda eğer bir stratejin varsa, eğer ne yaptığını biliyorsan, nerede alım, nerede satım yapabileceğini biliyorsan, bu kuralları kendine koyduysan işte bugün bu paniği yapmayıp bunu fırsat olarak görebilirsin. Sistematiğinde kademeli alım satım varsa, nereden alacağın, nerede satacağın noktaları tespit edebiliyorsan zaten korkmana gerek yok. İşleyen bir sistem en kötüsü bile para kazandıracaktır arkadaşlar. Ve panik yapmayacaksın ki bir yatırımcı için en tehlikeli konulardan bir tanesi. Bugün çok uygun rakamlara zararına birçok arkadaşımız elinden mallarını çıkartmış vaziyetteler ki e, bu da ne yapacağını bilememekten kaynaklanan bir durum. Evet, tüccar gibi düşüneceksiniz, daha önce söyledim. Mal ucuzken alınır arkadaş. Şu anda da mallar oldukça ucuz olarak düşünebilirsiniz. Her kriz bir fırsattır. Bunu da unutmamanız gerekir. Ama bizim ana temel kaidelerimizden bir tanesi bu madde. Yükseldiğinde satacak kadar malın, düştüğünde de alacak kadar paran olacak. Bu kanalda her zaman söylediğimiz olayı tekrar ediyoruz. Bunu kayıp olarak değerlendirmeyin. Paranızın en azından bir yüzde onu kenarda dursun. Bunu para piyasası fonlarında bile değerlendirebilirsiniz. Hiç önemli e, değil arkadaşlar. Eğer o para cebinizde yoksa bugün bu seviyelerden hisse senedi alma şansınız yok. Hatta biraz daha düşerse oralardan hiç alma şansınız yok. Olaya bir de şu gözle bakın. Piyasalar çöktü. Bu ne demektir? Yani artık Mercedes battı. Mercedes diye bir firma yok. Satış yapamayacak, dükkana kilidini vuracak. Coca-Cola battı. Apple battı. Olayları bu şekilde görürseniz panik yapın. Bunlar dükkanı kilitlediler, gittiler. Ya da bizde Koç Holding kapısına kilit vurdu. Oyak Çimento yerle bir oldu. Artık açılmayacak, üretim yapmayacak.
Diyorsanız, olaylar bu pozisyona geliyorsa buyurun panik yapın. O zaman elinizde neyiniz varsa satabilirsiniz. Eğer bunların olabileceğini düşünüyorsanız satabilirsiniz ama lütfen kurtların tuzağına düşmeyin. Sizi e, birçok kanalda korkutabilirler. Hem uzun vadeli yatırımcıyız korkmayın derler, hem de piyasalar çöktü derler. Bakın geçmiş bütün tarihlere bakın. Piyasa ne zaman çökmüş arkadaşlar? Ne zaman kapısına kilit vurmuş? Bütün geçmişe bakın. Çok büyük düşüşler yaşadı bu piyasa. Ne zaman kapısına kilitler vurmuş? Bakın fiyatların nereden geldiğini değerlendirin. Eğer bazı kurallarınız varsa korkmanıza gerçekten bir gerek yok. Dolar bazlı tutuyorsanız hesabınızı, bunu altın bazlı da tutabilirsiniz, önemli değil. Ama bütün varlığınızı bir değere ölçüm cihazı olarak bağlamanız lazım. T L olarak değerlendirmiyorsanız olayları, dediğim gibi korkacak hiçbir şeyiniz yok. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıkla, sıhhatle, huzurla kalın. Bol kazançlar arkadaşlar.